Tu'radu aleyye a'mâlukum fis-sabah vel mesâ. Her sabah akşam amelleriniz bana gösterilecek. Ben kabrimde yatarken. Fe in vecedtuhâ hayran hamidtullah. Hayırlı ameller dosyanızda, defterinizde bulursam Allah'a hamd edeceğim, ümmetimi benim arkamdan saptırmadı. Yani saptırmadığı ümmetlerim de var. Ve onlar hayırlı ameller yapmışlar diye Rabbime elhamdü senada bulunacağım. Rabbim bu mecliste bulunmamızı ve peşinden dağılmamızda Ruhu Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem arz eylesin ve bizden razı ve memnun eylesin ve bu amelimizden dolayı da hamd etmesini, yüzün ak olmasını nasip eylesin. Amin. Ve in vecedtühâ su'en istagfartu lekum. Kötü amelleriniz de bana gösterilecek. Her sabah akşam, yarın sabah bütün ümmet neler yapıyorsa hepsini gösteriyor Mevla. Zaten ruhlar diridir. Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ruhu, ruhların ruhudur ve bütün alemi imkanı kaplamıştır. Kainat Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem ruhun için yani belli bir mekanla kayıtlanmak yoktur. Ravza-i Mutahhara'da bedeni şerifi bulunmaktaysa de ruhu şerifi bütün alemleri kaplamıştır. Çünkü Allah-u Teala'nın ilk yarattığı ruhtur, ilk yarattığı nurdur, ilk yarattığı akıldır. Evvel mâ halakallah, nuri de var, ruhi de var. Bunlar birçok tarikten gelen hadis-i şeriflerle sıhhat kazanan rivayetlerdir. Onun için alimler bu hususta kitaplar yazmıştır. İmam Suyuti'nin var, İmam Halebi'nin var. Kitapların adında bile çok büyük bir mana var. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ruhunun her yeri kapladığı ve zamanla, mekanla sınırlı olmadığı hususunda delilleri çok hadis-i şeriflerden zikretmişlerdir. Bu itibarla Şifa Şerifi de tabi Mevla Habibini arz ettiğinde Kadı İyaz Hazretleri'nin rüyasına geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu cennetle müjdeledi. Sen beni bu kadar methettin, sen benim hakkımdaki faziletleri, böyle muhteşem bir eser, dünya kıyamete kadar okuyacak, onun fevkinde de bir eser bundan sonra yazılamaz bu konuda. Uzun siyerler vardır ama böyle müfit, böyle fasih, böyle belir, böyle bablar, fasıllarla bu işi kimse yapamamıştır.